Kas ağrıları veya mide bulantısı şikayeti yaşıyorsanız zencefil sirkesi. Yüksek tansiyon şikayetiniz varsa sarımsak, limon sirkesi, sık idrar yolu enfeksiyonu yaşayan kadınlar için kızılcık sirkesi ve son olarak böbrek taşından müzdarip olanlar için gilaburu sirkesi. Tam bir şifa reçetesi olan sirke kendisi asitik olmasına rağmen vücudu alkali yapar ve hastalıklardan korunmamıza yardımcı olur. Kullanım detayları açıklama kısmında. Yerinizde olsaydım bu beş hastalıktan korunmak için her gün mutlaka bir yemek kaşığı sirke kullanırdım. Yemeklerden sonra sindirim şikayeti yaşıyorsanız elma sirkesi. Kas ağrıları veya mide bulantısı şikayeti yaşıyorsanız zencefil sirkesi. Yüksek tansiyon şikayetiniz varsa sarımsak, limon sirkesi, sık idrar yolu enfeksiyonu yaşayan kadınlar için kızılcık sirkesi ve son olarak böbrek taşından müzdarip olanlar için gilaburu sirkesi. Tam bir şifa reçetesi olan sirke kendisi asitik olmasına rağmen vücudu alkali yapar ve hastalıklardan korunmamıza yardımcı olur. Kullanım detayları açıklama kısmında. Yerinizde olsaydım bu beş hastalıktan korunmak için her gün mutlaka bir yemek kaşığı sirke kullanırdım. Yemeklerden sonra sindirim şikayeti yaşıyorsanız elma sirkesi. Kas ağrıları veya mide bulantısı şikayeti yaşıyorsanız zencefil sirkesi. Yüksek tansiyon şikayetiniz varsa sarımsak, limon sirkesi, sık idrar yolu enfeksiyonu yaşayan kadınlar için kızılcık sirkesi ve son olarak böbrek taşından müzdarip olanlar için gilaburu sirkesi. Tam bir şifa reçetesi olan sirke kendisi asitik olmasına rağmen vücudu alkali yapar ve hastalıklardan korunmamıza yardımcı olur. Kullanım detayları açıklama kısmında. Yerinizde olsaydım bu beş hastalıktan korunmak için her gün mutlaka bir yemek kaşığı sirke kullanırdım. Yemeklerden sonra sindirim şikayeti yaşıyorsanız elma sirkesi. Kas ağrıları veya mide bulantısı şikayeti yaşıyorsanız zencefil sirkesi. Yüksek tansiyon şikayetiniz varsa sarımsak, limon sirkesi, sık idrar yolu enfeksiyonu yaşayan kadınlar için kızılcık sirkesi ve son olarak böbrek taşından müzdarip olanlar için gilaburu sirkesi. Tam bir şifa reçetesi olan sirke kendisi asitik olmasına rağmen vücudu alkali yapar ve hastalıklardan korunmamıza yardımcı olur. Kullanım detayları açıklama kısmında. Yerinizde olsaydım bu beş hastalıktan korunmak için her gün mutlaka bir yemek kaşığı sirke kullanırdım. Yemeklerden sonra sindirim şikayeti yaşıyorsanız elma sirkesi. Kas ağrıları veya mide bulantısı şikayeti yaşıyorsanız zencefil sirkesi. Yüksek tansiyon şikayetiniz varsa sarımsak, limon sirkesi, sık idrar yolu enfeksiyonu yaşayan kadınlar için kızılcık sirkesi ve son olarak böbrek taşından müzdarip olanlar için gilaburu sirkesi. Tam bir şifa reçetesi olan sirke kendisi asitik olmasına rağmen vücudu alkali yapar ve hastalıklardan korunmamıza yardımcı olur. Kullanım detayları açıklama kısmında.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz aşılardan sonra oluşabilecek bazı rahatsızlıkları ele alıyoruz. Bunları sırayla yavaş yavaş açıklamaya çalışıyoruz. Fakat bunlara paralel olarak aynı zamanda e, oluşabilecek hastalıklara kendi bünyemizde bitkisel tedavilerimizi nasıl oluşturabiliriz? E, evde kendimizi nasıl tedavi edebiliriz? Bu şekilde yoğunlaşmaya çalışacağız. Hem rahatsızlıkları ele alacağız hem tedavi şekillerini ele alacağız. E, bugün e, bitkisel tedavi şekillerinden bir tanesiyle akciğer ve karaciğer temizliğini size anlatmak istiyorum. E, fakat bu verdiğimiz detaylar her şikayeti olan arkadaşımız için geçerli değildir sevgili arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Eğer çok önemli bir rahatsızlık sahibi değilseniz sevgili arkadaşlar, şimdi vereceğimiz karışımı günlük uygulayabilirsiniz kendi bünyenizde. Evet, bir yemek kaşığı zencefil tozu, bir yemek kaşığı zerdeçal tozu, yaklaşık iki yüz elli mililitre ile üç yüz mililitre arasında e, keçi boynuzu pekmezine katarak bunu her sabah aç karna bir yemek kaşığı olarak tüketebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bunun yanı sıra yine akciğer ve karaciğer temizliğinde çok e, aktif olan e, bir bardak ılık suya, bir tatlı kaşığı bal, birkaç damla limon ve bir çay kaşığı. Merhaba sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz aşılar
Çocuğunuzun gelecekte.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz aşılardan sonra oluşabilecek. Bunun haricinde çocuklarımız hedef alınacağı için çocuklarınıza asla ve asla aşı ve aşı benzeri hiçbir şeye izin vermeyin. Bizler de bu aşıyı kabul etmeyeceğimiz için, bu yine e, sahte pandemiyi kabul etmeyeceğimiz için, bunu bildiklerinden dolayı aşıyı ne yazık ki gıdalarımıza enjekte ederek verecekler. Bu yüzden tarım e, şu anda tüketilmekte, sonlandırılmakta, ciddi anlamda hızlıca ilerleyen yeni bir pandemiye doğru, yeni bir dünya düzenine doğru sürükleniyoruz. Bundan sonra eğer imkanınız varsa muhakkak bahçeli evler satın almaya, eğer imkanınız yoksa köylerinizde topraklarınız varsa bunları muhakkak elinizde tutmanızı öneriyoruz. Olabildiğince meyve sebzelerinizi kendiniz ekmeyi, kendiniz yetiştirmeyi ve gıdalarınızı garantili bir şekilde kendiniz büyüterek kendiniz tüketmeyi tavsiye ediyoruz. Bu şekilde yol alırsanız bir nebze daha kendimizi belki koruyabiliriz. Ee, ama gıda stoklamayı ihmal etmeyin. Kuru gıdalar en az bir buçuk iki senelik bizleri idare edebilecek kuru gıdalara ihtiyacımız var. Konservelere ihtiyacımız var sevgili arkadaşlar. Hoşçakalın.
Dön dünya bizim için dön.
Bahtım.